Herkese merhaba. Bugün size epilepsi tedavisinde alternatif bir seçenek olarak cerrahiden bahsetmek istiyorum. İlaç tedavisine yanıt vermeyen hastalarımızda cerrahi tedavi düşündüğümüz bir alternatif. Ancak hastaların fokal epilepsisinin olması gerekiyor bu tedaviyi düşünürken. Tabii ki cerrahi olmadan önce bir takım kurallarımız var. En az iki ilaca, ister tek ilaç ayrı ayrı kullanarak veya çoklu ilaç kullanarak epilepsi nöbetleri eğer durdurulamıyorsa bizim hastalarda muhakkak cerrahi düşünmemiz gerekiyor. Cerrahi için muhakkak epilepsi protokolüne uygun ince kesitli M R ya da magnetik rezonans, e, nöropsikolojik test e, ve en az üç e, nöbetin olduğu video E E G monitorizasyonunu istiyoruz. Bunlarla e, çoğu hastamızı cerrahiye çok kolay gönderebiliyoruz. Ancak bazı hastalarımızda e, M R'ında e, lezyonu yoksa veya çoklu lezyonu var, e, hangisinin epileptik olduğunun anlaşılması için başka tetkikler yapmamız gerekiyor. Ve bu tetkikler için de fonksiyonel görüntüleme önemli bir yer teşkil ediyor. Eğer sayarsak tek tek P E T, interiktal SPECT ve iktal SPECT bize önemli bilgiler verdiği için hastalarımızda bunları kullanıyoruz. Ancak biraz önce söylediğim gibi bu tüm hastalarda yapılması gereken tetkikler değil. Sadece zorlandığımız gruplarda bunu yapıyoruz. Ve sonrasında hastanın beynine elektrotlar yerleştiriyoruz. Bu elektrotların yerleşimi de öncesindeki aldığımız bilgilerin doğrultusunda yapıyoruz. Bir hipotez oluşturuyoruz. Ve e, hastalarımız hastaneye yattığında e, konuşmayla ilgili e, veya kol bacak hareketiyle ilgili bir problem yoksa ameliyattan sonra da böyle bir problemin olmaması yönünde bütün çabamız. E, hastalarımızdan e, bu beynine yerleştirdiğimiz elektrotlarda e, testler yaparak konuşma bölgesi ve kol bacak bölgesini oynatan bölgelere yakınlığına da bakıyoruz. Ve bu bize çok önemli yol gösterici oluyor. Eğer epilepsi bölgesi bu söylediğim bölgelerden Uzak bir yerde ise o zaman çok kolay bir şekilde hastamız opere edilebiliyor. Ancak bazen konuşma merkezinin yarısında epilepsi bölgesi ve diğer yarısı dışarıda bir bölge ise o zaman konuşma merkezini çıkaramayacağımız için bu hastanın dışarıda kalan bölgeyi çıkartıp konuşma merkezinin üstündeki bölgeyi almıyoruz. Almamamızın sebebi de konuşmasının normal eskisi gibi devam etmesinden dolayı. Peki o zaman ne oluyor? Hastamız nöbetsiz kalamıyor ama nöbetleri olabildiğince azalmış oluyor. Tabii diğer bir durumda bu epilepsi bölgesi tam konuşma merkezinin üstündeyse veya kol bacak hareketini sağlayan bölgenin üstündeyse o zaman da ameliyat şansı olmuyor hastaların. Peki ameliyattan sonra e, ameliyat edilen hastalarda e, nasıl bir süreç izliyoruz? En az iki yıl nöbetsizse hastamız çok yavaş bir şekilde ilaçlarını kesip tamamen ilaçsız seyrini e, izliyoruz. Ve hastalarımız e, ameliyattan sonra sosyal, daha aktif, e, kendine güveni gelmiş bir şekilde hayatlarına devam edebiliyorlar. Tabii e, ameliyattan sonra e, dediğim nedenlerden dolayı nöbetsiz kalamayan e, hastalarımız için de ilaçlarının dozlarında belki bir miktar e, azaltma olsa da e, çoğunda ilaç dozunda çok fazla oynama yapamıyoruz ama e, nöbetsizliği sağlamak için yeni ilaç alternatifleri e, denenebilir.